İSMAİL YAĞIZ, Konya Ereğli 1983 doğumluyum. Konya Ereğli'de dünyaya geldim. 1995 yılında İstanbul'a çalışmak için geldim. İlk 2 yıl pazarcılık yaptım. İlk 2 yıldan sonra 97 yılında bu sektöre iş başında bulunduk. Bulaşıktan tutun motorculuğu, garsonluğu, komediye, ustalığı. Şimdi de işletmeciliğine başladık burada 2013 yılında. 2013 yılından bugüne kadar da misafirlerimize hizmet vermeye devam ediyoruz. Ortağım Ahmet Can ile birlikte devam etmekteyiz şu an için.
Ben Ahmet Can, Kahramanmaraş doğumluyum. İsmail Bey buranın kurucusu. Ben de İsmail Bey'in yanında daha önceden kurye olarak çalışıyordum. Nasip oldu. Beraber ortak yürüme kararı aldık. Allah'a şükürler olsun, ortaklığımız da güzel gidiyor. Müşterilerimize güzel hizmet vermek istiyoruz. Güzel de hizmet vermek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Personelimiz olsun, ortağım İsmail Bey olsun. Ürünlerimizi en iyi şekilde yapıp müşterilerimize, misafirlerimize sunmaktan gurur duyuyoruz.
Müessesemizde Konya'nın yöresel bamya çorbası, düğün çorbası olarak geçiyor. Bamya çorbasını sunuyoruz. Etli ekmek, kuzu tandır, saç kavurma, Mevlana pide, bıçak arası. Aynı zamanda ızgara çeşitleri, tatlılarımız, sacarası tatlısı, künefe, katmer, sıcak kadayıf, Konya süzme ayran yapıyoruz halkımıza, misafirlerimize. Yani elimizden geldiğince titiz, temiz, leziz ürünler sunmaya çalışıyoruz.
Ümraniye'ye gelmemiz, iflaslarımız oldu, bataklarımız oldu, ne bileyim çok sorunlar yaşadık. Ama İsmail Bey'le ortak olduk. Beraber güçlerimizi birleştirdik. Küllerimizden yeniden doğmaya çalışıyoruz. Müessesemizde şu anda biz İsrail ürünlerini satmıyoruz. Satmamakta da kararlıyız. Ümraniye Belediyesi'nde bize destek olmasını bu konuda istiyoruz, rica ediyoruz.
Ben Ümraniye'yi seviyorum. Gerçekten seviyorum Ümraniye'yi. Ümraniye güzel bir ilçe. Yani başka bir yerde yaşayacağımı, İstanbul'un başka bir ilçesinde yaşayacağımı düşünmüyorum yani. Yani çok yerler gezdim, dolaştım, ne bileyim ailemle gezdim. Ama Ümraniye başka.
Ümraniye'de yaşıyor olmaktan son derece memnunum. Ya yıllardır ekmeğini yiyoruz Ümraniye'nin. 2013 yılından bugüne kadar bir işletmemiz var burada. Burada olmaktan da mutluluk duyuyoruz.
Şimdi Ümraniye Belediyesi'ne de buradan ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Bizi düşünmüşler, esnafları düşünmüşler. Böyle bir projeye çıkmışlar. Onlara yollarında başarılar diliyorum. Ümraniye Belediye Başkanı İsmet Yıldırım'a da buradan teşekkürlerimi arz ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
İyi çalışmalar diliyoruz.